Burada göstermiş olduğum sistem neredeyse bana çok kısa bir süre içerisinde bir buçuk milyon para kazandırdı. Ayrıyeten buraya geldiğinizde her gün günlük düzenli olarak binlerce pound banka hesaplarıma düştüğünü görmektesiniz. Hem de en kolayı ve en güzeli burada görmüş olduğunuz gibi kurmuş olduğum bu affiliate sistemi ilk günlerinde kırk dolar, dört yüz dolar, bin dolar gibi günlük ve aylık olarak bana para kazandırırken her ay geçtiğinde yapay zekanın işin içerisine girmesiyle de daha fazla ödemeye başladı. Peki bu videoyu sana adım adım nasıl yaptığımı bu videoda anlatmıştım. Fakat her şeyden önce bu videoyu analiz ederken yapay zeka bana şöyle bir şey gösterdi ve gerçekten bu videoyu benim kesinlikle ve kesinlikle çekmem gerektiğini düşündüm. Çünkü buradaki göstermiş olduğumuz video içerisinde yapay zeka analiz ettiğinde fikir alışverişi diye bir bölümü var. Bu fikir alışverişi bölümünde bu videoda anlattığım her şeyi adım adım farklı parçalara bölmüş ve en önemlisi benim bile gerçekten gözden kaçırdığım ama üzerinde en çok önemli olması durulan önemli <laughs> noktaları anlatmamışım. Anlatmışım ama o videoda şimdi böyle şekilde size anlatacağım. Peki bu videonun konusu yapay zekayı kullanarak nasıl affiliate marketinginden çok ciddi paralara ulaşabilirsiniz. Ama her şeyden önce kanala abone olup videoyu beğenip bu dosyaya ulaşmak istiyorsanız yorumlarda affiliate marketing yazdığınıza emin olun. Peki şimdi ben eğitim videosu niteliğinde çektiğim için hatta bu videoyu göstereyim izlemeyenler varsa, yapmış olduğum bir video neredeyse yarım milyondan fazla izlendi. Burada herkes yorumlar yaptı. Nasıl olduğuna dair merak etti. Ben de onun videosunu çektim. Nasıl bilgisayarımı kontrol ederek yapay zeka ile işlemler yapıyorum diye. Fakat şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey şu arkadaşlar. En güzel şeylerden bir tanesi adım adım doğru bir şekilde ilerlememiz lazım. Bakın bunların hepsi bir günde olmadığını sizler de görüyorsunuz. Yıllarımı alan süreçler çok uzun bir süre olmasa da neredeyse bir yıl gibi bir süre içerisinde elli altmış bin dolar sadece buradan kazanılmış. Arka tarafta diğer şirketler de sürekli olarak burada günlük olarak her gün düzenli olarak binlerce pound göndermeye devam ediyor yıllardan beri ve her şeyden de önemlisi doğru bir şekilde bu sistemi çalıştırırsanız arkadaşlar günlük gerçekten çok ciddi paralara ulaşabilirsiniz. Burada bir günde on altı bin, diğer günde yedi bin beş yüz pound'a kadar da para gelmiş. Tabii ki arka tarafta bu geliştirdiğim sistem doğru bir şekilde çalışırsa görmüş olduğunuz gibi bir buçuk milyon pound'un üzerinde bile para kazanabiliyorsunuz ama doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. Hadi gelelim ilk önce videonun ilk konusuna. Şimdi videonun ilk konusunda affiliate marketingle nasıl bu işlemi yapılacağını anlatırken arka tarafta üç ana bölüme ayrılmışım. Burada ilk önce affiliate ürünlerini bulmak, kendi ürünlerini satmak ve yazılımları pazarlamak adı altında üç tane farklı iş modeli sunmuşum. Burada şunu demişim. İlk önce affiliate marketingden sıfır sermayeyle para kazanabilirsin ya da ebay dropshipping yaparak kendi paranı kazanabilirsin ya da yazılımlar satarak kendi paranı kazanabilirsin. Benim ilk yaptığım üç şeyden bir üçü de burada zaten o videoyu ben çektiğim için kendi anlattıklarımı size anlatıyorum ama Buradaki başlangıç olarak en kolayı eBay Dropshipping. Eğer hızlı paraya sahip olmak istiyorsanız, tabii ki bu hızlı para dediğim bir anda zengin olacaksınız gibi düşünmeyin. Paranız satış yaptığınız zaman iki üç gün içerisinde hesabınıza düştüğü için söylüyorum bunu. Affiliate marketing'de görmüş olduğunuz gibi mesela ödemeler aylık geliyor arkadaşlar. Çoğu zaman bakın her ay düşüyor. Ama sorun değil, ben bir ay beklerim diyorsanız tamam, farklı bir yöntem olabilir sizin için ama benim önerim tabii ki hızlı para olduğu için dropshipping'de olan sistem. Yani şöyle göstereyim mesela, ben size konuşurken bile arka tarafta hesabıma gireyim. Mesela siparişler bölümüne geleyim. Bakın üç tane sipariş gelmiş, sistem göndermiş. Burada doksan pound, yüz pound, otuz pound, sürekli iki yüz elli pound, sürekli olarak her gün düzenli paralar geliyor. Bu otomasyon sistemi, ben bu videoda bunu anlatmışım mesela. Sonra kendi ürünlerini satmak, işte de şimdi gösterdim. Affiliate ürünler, başkalarının ürünlerini yazılım satmak. Ben örnek veriyorum, o videoda Okyanusi A I ile çok daha hızlı bir şekilde insanların işlemlerini yapabilmesi için yazılım yapmıştım ve onları nasıl kullanacağı hakkında bir bilgilendirme videosu anlatmıştım. Okyanusi A I bütün yazılımların, bütün yapay zekaların yaptığını bir yazılım içerisinde yapıyor ve binlerce insan para vermek yerine şuna, D A L E'ye, ekstra, hepsini, hepsi içerisinde bütün yazılımları entegre edilen bir yapay zeka. O videoda da onu anlatmışım. Tabii siz kendinize göre olanı seçebilirsiniz hangisi olacağını. Ayrıca isteyenler varsa böyle bir yapay zeka yazılımını onlar için de yapabilirim ve onlar istiyorsa bunu pazarlayabilir. Ama bunu yapabilmem için bir Stripe hesabınızın, yani ödeme alabilecek hesabınızın olması gerekiyor. Çünkü işlemleri ödeme altyapısı bedava yapacaksınız, sorun değil ama bir Stripe altyapısı gerekecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bir siteyi kurabiliyorum artık isteyen arkadaşlara. Peki şimdi geliyoruz. Buradaki en önemli aşamalardan bir tanesi affiliate platformlarına. Hangi iş modelini yapacaksanız burada öğrendiğimiz kadarıyla üçüncü iş modeline geliyoruz. Burada görmüş olduğumuz iş modeli burada çok daha detaylı şekilde analiz ediyor ama ben şu kısma gelmek istiyorum. Buradaki affiliate platformlarda demişim ki affiliate market yapacak olan arkadaşlara PartnerStack, Impact, ShareSale, Awin, C Affiliate, ClickBank ve Okyanusi nokta com. Bu benim kendi platformum. Şu an ben de Impact'e geçiyorum. Yani o yüzden okyanusi nokta com şu an affiliate vermiyor. O videoya baz alarak konuştuğu için ben de Impact'e geçeceğim. Impact üzerinden yapacağım. Çünkü açık konuşmak gerekirse sistemde affiliate yapmayanlar bazen yaptım diye kendi kendine tribe giriyor. İlginç şeyler oluyor. Yani benim onayım olmadan başka başka şeyler oluyor. O yüzden Okyanusi noktaki şeyi kapatıyorum. Impact'e geçiyorum. Orada öyle bir şey yapma lüksleri olmayacak çünkü. PartnerStack gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıt olduğunuz takdirde her gün düzenli olarak ödemelerinizi yapmanızı sağlayan bir internet platformu. Burada yüzlerce binlerce platform var. Impact de aynı şekilde Impact'e kayıt olmanız gerekiyor. Impact'e geliyorsunuz buradan. Impact'te ben kendi hesabımı açmayacağım ama size gösterebilmek için buradan Impact'e gelelim. Buradan login user değil. Şöyle yapalım. İzin vermiyor. Neyse hesaba girelim mesela arkadaşlar. Impact'te çalışmış olduğunuz yüzlerce market var, örnek veriyorum. Buradan geldiğiniz zaman Şu an bakalım. Burada Marketplace var. Kayıt olmak istediğiniz yerlere kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da size ödemeleri yapıyorlar buradan sürekli. Ben yıllardan beri Impact'te çalışıyorum. Her ay ortalama olarak benim gördüğüm bin dolara yakın ya da bin pound'a yakın para gönderiyor. Geliyoruz arka tarafta diğer platformlara, hangilerini var demiş. Burada bakalım gördüğümüzde ShareSale. ShareSale de bayağı güzel bir platform arkadaşlar. Genellikle Etsy üzeri için ben ShareSale'la çalışıyorum. Onun dışarısında hatırlamıyorum başka çalıştığım şey var mı ama Awin'le ShareSale zaten hemen hemen şu an beraber olarak gözüküyor. Buradan kayıt olarak yine affiliate sistemlerine kayıt olabilirsiniz. Diğer platformlar C J Affiliate, ClickBank, diğerlerini de göstereyim arkadaşlar. C J Affiliate, şuradan geliyorsunuz. C J Dropshipping değil. Onun da ayrıyeten bir affiliate'i var ama bu değil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onun da affiliate'ini kullanabilirsiniz. O da aklınızın köşesinde dursun. Hesaba giriş yapmayacağım şu an. Ama burada görmüş olduğunuz gibi C J Affiliate'de bu şekildeki bütün bankalarla çalıştığını söylüyor. Tek yapmanız gereken kayıt olup arkadaşlar, kayıt olduktan sonra işlemlerinizi gerçekleştirmeniz ve son olarak da burada ClickBank'ı söylemiş. ClickBank Türkiye'den açılmıyor diyorsanız bir sanal sunucu alıp arkadaşlar işlemlerinizi oradan yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Tek yapmanız gereken, birazdan göstereceğim sizlere. Video sonuna kadar izleyip kanala abone olup videoyu beğendiğinizde, şu an hesap herhalde şifremi yenilemem gerekiyor ama ClickBank üzerinden bir affiliate sistemi oluşturabilirsiniz. Şimdi yurt dışından ClickBank ve PayPal hesabı vesaire açmak istiyorsanız arkadaşlar, CloudFix internet sayfasına gelerek buradan bir sanal sunucu olabilir. Hangi ülkede işlem yapmak istiyorsanız almış olduğunuz sanal sunucu üzerinden işlemlerinizi çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bunun da çözümü var. Linkleri açıklamaları koymaya çalışırım ama bulamıyorsanız da lütfen bana ulaşın, yardımcı olalım. Peki geliyoruz üçüncü bölüme. üçüncü bölümde ne anlatmışız? üçüncü bölümde A I for Content Creation, Repurpose nokta I O ve ManyChat. Şu üç uygulama sayesinde ben görmüş olduğunuz paralara ulaştım arkadaşlar. Tabii ki bu sadece işin görünen tarafı, bir de görünmeyen arka tarafta daha farklı işler de var. Ama bu anlattığım sistem oyunları değiştirecek. Şimdi bunları nasıl kuracağınızı anlatmayacağım. Çünkü bunlar biraz gerçekten teknik bilgi gerektiren bir şey ama şöyle gösterebilirim sizlere. İlk önce A I Content Creation. A I Content Creation bölümü videoları size vereceğim para kazanma kutusunda yorumda yazdığınızda affiliate şirketleri var. Burada affiliate şirketlerindeki örnek veriyorum. Buradaki senaryoda ben NordVPN'le işlem yapacağım. Tamam mı? Evet. Şimdi NordVPN'i ben tanıtmak istiyorum. Bu bizim NordVPN. Diyelim buna insan gönderdiğimiz zaman bize para veriyor. Şimdi ben ne yapacağım? HeyGen içerisine gireceğim. HeyGen'den NordVPN'in bana bir video yapmasını isteyeceğim. Bunu ben entegrasyon Make üzerinden yapıyorum. Bunu eğitim içerisinde anlatacağım arkadaşlar. Ama avatarım var burada. Örnek veriyorum. Avatarın içerisine geliyorum. Avatarın içerisinden kendime bir tane bu videoyu tanıtması için bir şey yapmasını istiyorum. Burada linki koyuyorum, konuşturuyorum. Burada benim videolarım var, yüzüm var vesaire vesaire. Burada mesela buraya comment veriyorum. Create A I Portrait ve şimdi oluşturacak. Ben burada önemli olan ona bir komut vereceğim. Burada gördüğünüz gibi ne anlatmasını istiyorsam. Burada verdiğim komutu konuşacak ve bir video oluşturacak. Yeni özellikler de getirmişler. Şu an ben çok fazla şey yapmayacağım ama sadece bu şekilde yapılacağını mantığını vereyim.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started.
Okey. Bu şekilde arkadaşlar, burada script writer da var. Hani istediğiniz şeyi de yazabilirsiniz. Burada açık konuşmak gerekirse bunu almaları için bir metin oluştur. Yorum yapmalarını iste diyelim. Şimdi burada script oluşturabiliyor. Yani çok kısa bir şekilde. Bunun hangisiydi mesela NordVPN artık anlarsa. Bu şekilde videoları oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben onunla uğraşmayacağım. Benim farklı kullandığım bir yazılım var çünkü arka tarafta bunlar için. Ama bu şekilde yapabilirsiniz. Ben eğitim içerisinde de bunu anlatacağım zaten ayrıyeten. Şimdi geliyoruz ikinci kısma. Videoyu oluşturduk. Bu videoları tüm platformlarda paylaşmamız gerekecek. Bunu da Repurpose nokta I O üzerinden yapacağız. Yani böylelikle saniyeler içerisinde bütün ürünlerimizi, bütün videolarımızı bir platformda paylaşıp on binlerce farklı platformda paylaşılmasını sağlayacağız. Çünkü bu ortalama olarak sizden binlerce saat şey yapmanızı değiştirecek. Bayağı da bir arka tarafta gördüğüm kadarıyla şey yapmışlar. Yeni özellikler de getirmişler. Ben şu an görüyorum. Bence bayağı güzel ve başarılı. Kesinlikle tavsiye ederim. Aylık olarak bence güzel, on dört günlük deneme sürümü var arkadaşlar vesaire. Bence güzel. Hesabın içerisine girdiğinizde de zaten az çok göreceksiniz. Ortalama olarak binlerce pound, e, özür dakikalarınızı nasıl yapay zeka ile şey yaptığını görebiliyorsunuz. Tam emin değilim. Önceden gösteriyordu burada ekstradan bazı şeyleri ama bakalım özel bir şey var mı? Yok şu an gördüğüm kadarıyla. Yani kalender bölümüne geldiğinizde herhalde ortalama olarak gerçekten çok büyük zaman şey yaptığını çok rahat bir şekilde buradan görebiliyoruz. Yani bu çok güzel bir uygulama. Bunu tabii ki make nokta com ya da N sekiz N gibi platformlardan entegre ederek yedi yirmi dört çalışmasını da sağlayabilirsiniz. Ben hatta kendim için bir yapay zeka yapıyorum. Aynı bu işlemleri yapabilmesi adına otomatik, ama burada gördüğünüz gibi her gün düzenli olarak arkadaşlar şu an sistem yüze yakın neredeyse video paylaşıp duruyor. Baktığınız zaman her ay düzenli olarak da bunu vermiş olduğum komutlarla yapıyor. Peki geçiyoruz üçüncü kısma, ManyChat Automation. Şimdi ManyChat şu kısmı merak ettim. Burada ne veriyor bize? Product açıklaması, fikir, target audience, attention grab content, A I avatar. Doğru. Harika. Repurpose'da ne verdi bize? Otomatik olarak bütün platformlarda paylaşıyor. TikTok, YouTube, Facebook ve Instagram. Viral video postları yakalıyor, güzel anları. Ben şu an Taja ile çalışıyorum ve affiliate linklerinizi entegre edebildiğini söylüyor. Ne yazık ki bunu yapmıyor arkadaşlar. Bunu da ManyChat yapıyor. ManyChat otomasyon olarak insanlara yorum yapıp komentlere cevap veriyor ve affiliate linklerini gönderiyor ve böylelikle lead oluşturarak sizlerin linkini alan insanların işlemleri yapmasını sağlıyor. Peki ManyChat'e geldiğimiz zaman arkadaşlar, burada şimdi bütün sizin konuşmalarınız çıkmasın diye şöyle yapalım. Burada ManyChat'e gelip çok rahat bir şekilde yapmış olduğunuz otomasyon entegrasyon sistemlerini burada oluşturabiliyorsunuz. Bu göstermiş olduğum workflow'u sisteminize kurduğunuz takdirde yedi yirmi dört sizin için çalışacak bir asistan elde etmiş oluyorsunuz. Bu sistem inanılmaz derecede mükemmel çalışıyor ve böylelikle insanların sorduğu bütün sorulara yedi yirmi dört saniyeler içerisinde bir A I sistemiyle yardımcı oluyor. Bu sistemi ben kuruyorum arkadaşlar. Çoğu kişi soruyor, sen bana kurar mısınız, ama şunu demeye çalışıyorum. Bu gerçekten emek alan, zaman alan ve her şeyden önemlisi yavaş yavaş büyüyecek bir şey. Yani ben burada bu kadar para kazandım diyorum ama kimse herhalde arka tarafta bu gelen paraların böyle ilk aylarda kırk dolar sonra hani katlana katlana geldiğini umarım herkes görüyordur. Yani bir anda kurup bu sisteme sahip olmak isteyenler var. Bana da kur bu sistemi, bu yani ben o kadar para kazanmam <laughs> vesaire diyenler var. Doğru da arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu biraz zaman alan, biraz da gerçekten emek vermeniz gereken bir şey. Bu sistemi sadece üç yazılımı kurup otomasyonu istiyorsanız da ben buraya premium en sonunda yüzlerce kişi yazdıktan sonra böyle bir şey yapmak durumunda kaldım. Ya eBay hesap otomasyonu için alabilirsiniz bunu ya da bu gördüğünüz üç kurulumu sağlayabilmem için hesabınızı arkadaşlar. Bilginiz olsun, yazılımları ayrıyeten sizin almanız gerekiyor. Çünkü yazılımlar bana ait değil. Şimdi gelmişiz buradaki üç kısımdan arkadaşlar diğer son kısma. Burada ne görüyoruz? Step four, diğer aşamalar nasıl ilerleyebileceğimiz. Şimdi burada yapılması gereken şey yorumlarda affiliate marketing yazmanız ki size verdiğim bütün affiliate şirketlerine böyle sahip olasınız ya da araştırabilirsiniz. Kendi araştırmanızı yapmak isterseniz. Diyor ki burada en önemli şey zamandan tasarruf ve bunun için de A I content kısımlarını oluşturmamız gerekiyor. Repurpose'da bütün konuları bütün platformda paylaşmamız gerekiyor. A I otomasyonuyla yedi yirmi dört yapay zekanın cevap vermesini sağlamamız gerekiyor. Bunları daha çok sosyal medya paylaşarak daha çok trafik almamız gerekiyor. Ve ne kadar daha çok hesabınız olursa o kadar daha çok yerde paylaşabilirsiniz. Peki avantajları ne? Bana göre avantajları bir ömrünüzün sonuna kadar çalışmasanız bile sizin adınıza çalışacak yapay zeka sistemi oluyor. Yani böyle bir şey <laughs> dünyada yok bence şu an arkadaşlar. yedi yirmi dört sizin için çalışan bir pasif gelir kaynağı oluşturuyorsunuz. Yani her şeyi otomasyon yaptığınız için artık yedi yirmi dört bir şey yapmasanız bile sistem sizin için çalışıyor. Bütün platformlarda binlerce görüntülenme alabiliyorsunuz. Tabii doğru bir şekilde yaptığınızda. Daha çok yani milyonlarca pound yazılım yapmadan milyonlarca poundluk şirketin ortağıymış gibi onların reklamını yapıp onlardan para kazanabiliyorsunuz. Özellikle bunu bana göre şu an Dünyada en iyi yapan marketlerden bir tanesi de, yazılımın adını unuttum ama gerçekten yazılımın adını unuttum. Ama gerçekten çok büyük platformlar var. Bunların hepsini de burada affiliate market bölümünde paylaştım. Bilginiz olsun. Son olarak da arkadaşlar e, ve her kişi kayıt olduğunda size yedi yirmi dört sabah kalktığınızda bile para göndermeye devam edecek. Yani buradaki sistem şöyle çalışıyor. Dediğim gibi arkadaşlar üç tane sistem var. Ya eBay otomasyonu kuracaksınız. Her gün böyle siparişler gelecek. Ertesi gün parası düşecek. Ya burada arka tarafta affiliate sistemlerini doğru bir şekilde otomasyonunu kuracaksınız. Hepsinin ayrı ayrı yapay zeka otomasyonu var ve her gün böyle düzenli paralar gelecek ki bu bir tane affiliate şirketi. Dediğim gibi benim arka tarafta çalıştığım yüzlerce var. Sadece isimlerini göstermemek için şimdi açıp göstermiyorum. Bir tanesini gösteriyorum. O da Printify şu an ve bu şekilde ilerliyor. Ya da kendi yapay zekanızı yapacaksınız. Yapay zeka SaaS yani. Ve bu yapay zeka sistemini insanlara sunabilirsiniz yazılım olarak. Ben üçünün de servisini veriyorum. Sadece bunun için Instagram Okyanusu Akın Yılmaz'dan benimle iletişime geçin. Ne istediğinizi anlayabilmem adına size yardımcı olayım arkadaşlar. Buradan ya da internet sayfamıza geldiğimizde ayrıyeten destek alabilirsiniz ya da burada yazabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu üç sistemin kurulumunu da internet sitesine koydum. İnternet sitesi kurulumu için, affiliate sistemi kurulumu için, ebay dropshipping kurulumu için de üç tane farklı var. Burada sadece bir defa bu otomasyonu kuruyoruz. Otomatik sipariş yapmıyor. Sadece satan ürünler listeleniyor. V I P Platinum'da hem otomatik sipariş gönderimi hem de destek WhatsApp hattı oluyor. Yani bir sorunuz olduğunu mesela bu niye hata verdi diyorsanız yazabiliyorsunuz. Destek oluyoruz. Ya da bütün bu sistemleri profesyonel bir şekilde sizin için kurup size de ne yapmanız gerektiğini önümüzdeki ayda anlatmamı istiyorsanız da yine okyanusi nokta com'daki en son pakete bakmanızı tavsiye ederim. Açıklamalarda zaten yazıyor. Hesabınız yoksa kurulumlarına kadar da sağlıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa beni aradan yapay zeka benle, buradan da gerçek benle iletişime geçebilirsiniz. Takım arkadaşlarımla tabii ki. Sizi çok seviyorum. Ne yaparsanız yapın, hayatınızın özgürlüğünü eline alabilecek bir şey yapın. Ee, üç tane yöntem gösterdi yapay zeka bize benim vermiş olduğum videoda. O videoda vaktiniz olursa buraya koyacağım, izleyebilirsiniz. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.